Arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyun olan Pubg New State ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hani ilk videosunu çekeceğim. Bakalım beğenir, beğenecek misiniz arkadaşlar? Şu an bir inelim aşağıya. Bakalım. Haritada işaretlediğim yere gideceğim arkadaşlar bu arada. Aa, şurada bir adam var. Koş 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 koş. Koşmamız lazım. Şuradan silah alalım hemen. Gel bakalım. Sen kimsin ya? Bunu aldık. Güzel. Lootumuzu yapalım. Hemen gidelim şuradaki. Bakalım daha iyi silah bulabilecek miyiz? Üf. Ana, bu araba nereden çıktı ya? Adam mı var burada? Oo. Güzelmiş. Güzel güzel. Ne oluyor la? Sakin olun. Abi bu ne? Aa, M dört çıktı. M dört alalım. Bu arada arkadaşlar ee, bu ne ya? Abo, bu ne ya? Düşman. Kusura bakmayın arkadaşlar bu sesten dolayı. Buradan hemen çıkıyorum. Hemen hemen hemen. Hemen çıkıyorum. Kulaklarım sağır oldu benim de. Kusura bakmayın. Tesla'ya bak. Vay. Güzel araçmış. Sür bakalım. Bu arada arkadaşlar ee, ben bu <laughs> oyunu e, oynuyordum da hani tek tek giriyordum. Hani girip çıkıyordum. Hani fazla oynamadım. Bu oyunu şu giysiyi de giysi diyorum. Ara skinini de oyuna ka- ilk kaydolan kişilere veriyordum. Hani şu an alamazsınız. Bakalım nereye gidelim. Böyle gidelim. Bu arabayı sürmek çok zor bu arada. P U B G Mobile'de neyse de burada biraz sıkıntı. Şu aracı alayım ya. Şu daha iyi. Şu dur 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 lan dur.
Şunu alalım, şunu alalım daha iyi. Ya da yürüyelim ya. Daha iyi. Ama şunu giy. Arkadaşlar şunun skinine bakayım. Böyle süper bir skin var. Neredesin lan sen? Hayırdır be kardeş. Bu arada arkadaşlar hani tek sefer demeleri sebebini de söyleyeyim. Ee, solo solo oynuyorum. Oo, kasklar ne acayipmiş lan benim. Benim araç gidiyor lan. Bu nasıl bir şey? Abi benim araç gidiyor. <laughs> Saçmalığa bak. Ulan oyun araba gidiyor lan. Bu nasıl bir şey? İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Ya, sakin, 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 sakin. Oğlu araba bu oyunda bu arada arkadaşlar sakın arabanın önüne geçmeyin. Araba ezebiliyor sizi. Şöyle sağdan gidelim. Daha önümüzde yetmiş beş kişi daha var. Oo, oo, oo. Araba, arabaya ne oluyor? Şu, bakalım şuradan birkaç tane daha loot bakalım. Arabayla gideceğimize yürüyerek gidelim daha iyi. Daha eğlenceli arkadaşlar. Bakalım şurada tam sanki gördüm. Bu arada bu hani ilk P U B G New State videom olduğu için biraz acemice olabilir. Kusura bakmayın. Bu arada e, Pubg New State oynamak isteyen kişiler sadece bildiğiniz gibi Pubg New State sadece e, telefonda oynanıyor. Mobile oyun. Yani Pubg Mobile gibi hem bilgisayar hem emülatör, hem, hem bilgisayar hem emülatör hem de telefonda oynanmıyor.
Google Play ya da App Store'da Pubg New State yazarsanız zaten direkt çıkıyor. Yani bu geç e, grafik ayarları e, geç, yani P U B G, P U B G, yani Steam P U B G'deki grafiklerle birebir resmen. Yani güzel, yani bayağı bir gerçekçi yapmışlar. Daha da iyi olacağına emin ol olabilirim. Şuralara bakalım. Adam var. Bir ses duydum mu? Sanki. Bakalım burada adam var mı? Demin de beri koşturuyoruz. Ve ara-, arada da yanlıştan mermi sıkıyoruz. Adam arıyoruz ama adam yok. Drop nerede? Adam var. Hayırdır? Hayırdır? Abi adamlar geliyor. Güzel. beş leş yaptık. Abi herkes daha geliyor. Nerede lan bu? Ne oldu lan? Teker teker gelin. Abi daha geliyor. Bunu da aldık. Ne oluyor lan? Abi de şuradan geliyor. Oğlum. Ulan kafayı yiyecek dedi lan bu. Ne yapıyor lan bu? Ya şu şu üç x üç x değil de ben lazer daha iyi seviyorum. Nerede lan bunun leşi? Ha burada. Bir tane burada var. Bir anda sekiz leş olduk arkadaşlar bu arada. Aa bir tane geliyor. Nerede lan bu? Ulan bunu kim koydu bunun içine? Ulan bu, bunu çıkış. altı x takmışım ya. otuz sekiz mermim kaldı bu arada. Hemen şunu lootlayalım. Ee, bakalım. Biraz şöyle sıkmasam çok süper olacak.
Şurada bakalım başka şu lootlarda beş elli altı bulmam lazım. yedi altmış iki var. Bu ne? yedi altmış iki. Şunu şurada bir kırmızı yok. Şunu çıkartmanız lazım arkadaşlar. Bu bir P U B G Mobile'de şeydi ama bunda bilmiyorum. Aynı etkiliyor hani hasarınızı. Ee, bu arada elli beş elli bir kişi kalmış haritada. Şu an tam ortadayım. Şunu da açalım. Ya bu, bu bottu. Hiç hareket etmedi ya. Bir yerden bir şey düşüyor ama. Aa, red zone varmış yakınımızda. Bakalım başka adamlar var mı? Şu an kırk sekiz adam var ve on leşteyim. Çok güzel gidiyoruz bu arada. Bakalım. Şöyle doğru, şu tarafa doğru gidelim. Burada ne bu araç var. Gene bu dürbünü, ne bu dört x dürbünü at koymuşuz. Ha, güzelmiş bak, lazer, otomatik lazer veriliyor bu arada. Bilmiyordum. Yeni olarak gelmiş olabilir. Uçak uçuyor. Bakalım drop buraya mı düşecek? Drop nerede? İki seviye hasarlı bir kasla geziyoruz. Kas, kas da bulmamız lazım. Şurada yok. Şuradan bakalım. Vallahi yolun ortasında etrafımıza bakalım. Aha aha. Şu attılar lan. Ne oldu lan? Sen mi attın lan onu? Şunu alalım. Oo, sekiz x. Yok ya, ben zaten dürbün kullanmıyorum. Sanki adam sesi duyuyor mu sanki? O şunlar ne? Şu ne? Şu adam mı lan? Yok, adam değilmiş, motormuş o ya. Aman yolumuza devam edelim.
Şunu da açalım. Diyeceksiniz ki ne, niye solo girmedin? Arkadaşlar bu arada yani sola girdiğimde Türk oyuncuya niye rast gelmiyorum onu bilmiyorum tam olarak. Onun için hani solo bile girsem hani konuşacak kimse olmuyor. Onun için solo yerine e, solo diyorum. Takımlı yerine pardon. Takımlı da Türk bulamadığım için solo da tekli girdim. Hem, hem sohbet hem de oyun oynayalım dedim. Hem bir sonraki videolarda hani isterseniz takımlı da girebilirim. Ha şunu. O Erkin, aa Türk çıktı. Bana ne Türk gelmiyor ya? Türklerle oynamak istiyorum ama yani dil olarak hep böyle acayip acayip şeyler geliyor. İsimler geliyor ve Türkçe konuşmuyorlar. Hiç konuşmuyorlar hatta bazen de. Şu an kaç leşimiz oldu? on üç leşimiz var ve otuz bir kişi kaldı. Bakalım. Daha önümüzde bayağı kişi var. Bakalım oyun alan verecek. Rezon. Ulan bu rezon bana düşerse var ya bugün. Oyun alanına giden bir kişi var. Bakalım. Adama rast gelmedik. Oyun kasıyor. Adam bakalım. Adam adam var. Uyarı rezon. Kırmızı alan. Kırmızı alan. Hala adama rast gelmedik. Ha şurada bir araba var. Bu arada arkadaşlar eee söylemeyi unuttum. Mesela bu benim birinci seviye kask farklı, ikinci seviye fa- kask farklı farklı şeyler oluyor. Desenler oluyor. Bu oyunda öyle. Hani mobile P U B G Mobile'de hani aha şurada adam var. Yatıp onu vurmam lazım.
Ulan bunun atış sistemine de biraz alışmam <laughs> lazım galiba. Kusura bakmayın, gözleriniz kanamış olabilir. Abi bir tane burada var. Düşsene lan. Oyun niye kastı ya? Ah yarabbi şükür sıfır bir iki seviye kask buldum. Şununla bakalım ne çıkacak. üç seviye bir tane çanta buldum. Aha karşımızda adamlar var. Şuradaki adam mı lan? Yok. Bakalım. Nerede o adam? Ha orada. Ulan iyi kaçtı lan bu. Göster kendini. Son yirmi üç kişi. Aa şurada bir adamlar gördüm. Çok uzak yine. Lazer var. Çok uzak ya. Şuna bir altı x takayım. Şu tepede mi lan o? Şu tepeden o mu gidiyordu? Şurada tepede. Ha gördüm. Lan tekli al şunu. Niye düşmüyor lan bu? Niye düşmüyor? Allah Allah. Ulan niye düşmedi o? M S M de düzgün. What? Hemen koşalım. Bakalım orada mı? Kaçtı o. <sighs> Şu dürbünü çıkart. Lazer kullan.
Anlamadım daha deminki oyun bölgesinde. Bu adam, adam kayboldu gitti. Biz başka tarafa bakalım. Aşama üç tane tamamlandı diyor. Ve yirmi bir kişi kaldı oyunda. Bizi çıkart yirmi kişi kaldı ve on altı leş ile şu an iyi bir şekilde devam ediyoruz. Şu karşıda bir adam var mı? Yokmuş. Devam edelim. Evet, bakalım. Mobile, e, Pubg New State'in atış mekaniği de biraz farklı bu arada. Geri çekilip ateş ediyor. Tepme, hani normal hayatta silah teper ya. Ona benzetmeye çalışmışlar. Güzel olmuş. Koşuyoruz. İyi bir şekilde. Bakalım adamlara bulabilecek miyiz? Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar bu arada. Hani aha, nerede adam? Aha. Neredesin Chucky? Neredesin? Hadi bakalım göster kendini. Ulan niye kaçıyorsun lan? Aha, vurdum seni. İyi bir sprey attık ama kaçtı benden, abiden adam vurdu. Ulan, ulan yanlış yaş. Çok sekiyor ya. Aa, bu ne lan? Sen, sen benim adamımı mı çaldın lan? Göster kendini. Hayırdır lan? O mermi kalmadı lan bende. Bir sonra geçelim biz de. M yedide mermi bulduk. Bu ayarları ben düzeltmem lazım bu arada. Çok sekiyor. Aa, adam var şurada. Oy, çok vurdum. Düşsene. Allah Allah. Ulan bunlar okunmuş mu? Nuskalı mı lan? Ne bu? Şu adam mı lan? Yok, adam değilmiş ya. Bekleyin beni lan, geliyorum.
Dur lan. Hop. Neredesin? Bu nereye kayboldu lan burada? Arkada arka... Adam nerede lan? Buraya bir ateş sesi çıktı. Nerede lan bu? Aa orada. Doldu. Mermi doldu. Lan düşsene. Ya Rabbi şükür doğuş düşebildin. Silah nerede? Silah diyorum. Adam nerede lan? Çıldırttı beni ya. Aa adam karşıda. Dur böyle. Nerede lan o? Ha orada. Bizon. <laughs> Bir tane de adam. Oha bu ne lan? Niye vurmuyor bu? O öldü. Bu ne lan? Bir tane adam burada. Ulan bu ne lan? Buraya adamlar bastı. Aa mermi bitti. Harika. Gel lan seni yakacağım gel. Hoppa. Gel lan buraya. Aha. Ne oldu lan? Nerede lan bu? Nereden sıkıyorsun? Ha önümdesin. Takılı bu ne lan? Ölül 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 bu ne lan? Ölülmüş. Ölülmüş derken. What the heck? Hop yat aşağı. Aha A V M attı. Eyvah eyvah. A V M attı. Eyvah. Aha. Kaç. Mümin kaç. Şu at ağızlı.
Mermi doldurmam lazım. İş ciddiye döndü arkadaşlar bu arada. Şimdi ben bunun aklını almam lazım. Almazsak o bizim aklımızı alacak ama. Şunu şöyle yapacağız. Şurada bir adam görmüştüm sanki. Şurada tepede bir tane bizim kar doksan sekiz. Allah senin ne yapmasın diyecektim ki. Arkadaşlar kaç on beş leş almış bu da. Çıkış yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. yirmi iki leş iki bin yüz kırk dört hasar ile dördüncü bitirdim. Ee, arkadaşlar bu yani ilk video olduğu için bu videoluk bu kadar olsun. Ee, e, Pubg New State'e indirmek isteyenler e, Pubg e, Play Store'a ya da App Store'a Pubg New State yazarak bulabilirler. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki videoda ne yapayım diye e, yorumlarınızda yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bay bay.